Selamun aleyküm. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir marka. Aslında yeni bir marka değil, daha önceden LS traktör markası vardı. Daha sonra satışı bitti galiba. Şimdi yeniden başladı. Yenilenmiş tasarımıyla, yeni yüzüyle LS markası yeniden satışta. Şimdi bu konu hakkında detayları almak için yetkili arkadaşımızdan dinleyeceğiz. Haydi gelin videomuza başlayalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Sizi tanıyarak videomuza başlayalım.
Merhabalar, adım Sercan. Yanmar Türkiye firmasında ürün yöneticisi olarak çalışıyorum.
Evet.
Bugün LS traktörün standında birlikteyiz sizlerle İzmir Fuarı'nda.
Evet.
LS markası Güney Kore markası olup daha önce 2014 yılına kadar Türkiye'de satışı olan bir markaydı.
Evet.
Daha sonra o tarihte başka bir firma distribütörlüğünü yapıyordu. İptal edip bıraktılar. Şimdi biz 2025 yılında tekrar LS Traktör'le anlaştık. Yanmar Türkiye olarak bu traktörleri 8 farklı modelini Türkiye'ye getirip satışına başlıyoruz.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu LS markası Yanmar kalitesiyle geliyor artık, değil mi?
Tabii şimdi Yanmar güvencesiyle geliyor.
Yanmar güvencesiyle daha doğru olur.
Aslında doğru olur.
Telaffuz edelim.
Evet, çünkü LS ayrıca kendi bir marka. Zaten Amerika ve Avrupa'ya da traktör satan bir marka. Dünyaca bilinen geniş ülkelere satış yapan bir firma. Burada biz 8 ayrı traktörünü getirdik. 35 beygirden 101 beygire kadar farklı modellerimiz mevcut.
30 beygirden başlıyor.
35 beygir. Evet.
35 beygirden başlayıp kaça kadar çıkıyor?
101 beygire kadar.
100 beygir, 101 beygire kadar çıkıyor. Çok iyi.
Doğrudur.
Bahçe ve tarla serileriniz var.
Evet.
Şimdi
Bahçe ve tarla serilerimiz var. Buradaki bahçe modellerimiz Ropslu olanlar zaten hemen yanımda gördüğünüz.
bakarak devam edelim isterseniz.
Tamam.
Şimdi bu LS marka traktörün daha önce ben Mitsubishi motorlu olduğunu biliyorum.
Evet.
Peki şimdi motor, şanzıman, diferansiyel tamamen kimin üretimi?
Tamamen LS'nin kendi üretimi, Güney Kore üretimi.
Güney Kore üretimi.
Sadece 101 beygir modelimizdeki motor Iveco FPT denen Euro 5 standartlarındaki farklı bir motor.
Euro 5 standartlarında
Diğer 7 model farklı traktörümüzün motoru ve şanzımanı, diferansiyeli LS üretimi. Güney Kore üretimi yani.
LS üretimi. Tamam. Şöyle devam edelim diğer serilere göre tasarımına falan bakalım.
Tabii.
Şimdi aynı zamanda artık tasarımı da yenilendi değil mi?
Evet, tasarımı yenilendi. Bu yüzde aslında 2026 yılında değişecek. Daha keskin, daha modern bir görüntüye sahip olacak. Ama eskisine göre yine kaportalar farklı. Şurada birazdan görürsünüz 101 beygirin ön tasarımı çok daha modern ve güzel. 2026'dan itibaren diğer traktörlerimiz de ona benzeyecek. Bu biraz tekrar değişecek, evet.
Anladım. Bu tasarım tekrar değişecek. Peki şimdi bunların motoru kaç? Euro 4 mü? Euro 5 mi?
Bunların
Motor standartı ne durumda şu anda?
burada şu an sergilediğimiz ve bu yıldan itibaren satışa çıkaracağımız bütün modeller Euro 5 standardında olacak. Hepsi Euro 5, evet.
Euro 5 standartında. Anladım.
Kabinli modellerimiz mevcut. 68, 58 beygir, 101 beygir ve 73 beygir.
Mesela şurada farklı bir tasarım var.
Evet.
Bu tasarımdan mı devam edilecek? Onlarla bu biraz farklı gördüm ben tasarımını.
Evet. Tasarımlar bu şekilde daha modern çizgilere sahip olacak 2026 yılından itibaren.
Şöyle biraz daha çekik göz tasarımı var traktörlerde.
Evet. Evet.
Tamam, bu traktörümüz kaç beygir? Biraz heybetli duruyor bu.
Evet, bu 101 beygir. Şu an burada sergilediğimiz en yüksek beygir. Aynı zamanda
101 beygir. Ama kaporta olarak fazla şey durmuyor yalnız. Ben bir 65-70 arası tahmin etmiştim. Arkadaşlar bu 101 beygirmiş. Yani en güçlü olanı da bu model.
Evet, en güçlü modelimiz bu. Orijinal kabinli, bütün kabinli modellerimiz. 101 beygir traktörümüzde hostes koltuğumuz da mevcut. Son derece kullanışlı, konforlu, sürücüsünü yormayan traktörler bunlar.
Anladım. Şöyle bakmaya devam edelim. Yine burada da bir farklı tasarım. Şu anda ben 3 tane farklı tasarım gördüm.
Evet.
Bahçe serileriyle şu biraz önceki o 101 beygir olan ve bu. Bu kaç beygir?
Bu da 73 beygir traktör.
73 beygir.
Evet.
Yani bunun tasarımı biraz daha farklı.
Farklı, evet.
Şöyle bakmaya devam edelim. Bunlar artık bahçe serisi.
Burada yine bahçe serisi yine 50 beygir traktörümüz. Bir arkada 40 beygir traktörümüz var. Az önce geldiğimiz tarafta 35 ve 60 beygir bahçe serisi traktörlerimiz vardı. Yani bahçe serisinde 35, 40, 50, 60 beygirlerimiz mevcut. Kabinli tarla serilerimizde de 58, 68, 73 ve 101.
Anladım. Bunlar silindir olarak ne kadar, kaç silindir onu sormayı unuttum. Ortalama yani 3 silindir üzerinden mi gidiyor beygir güçleri, 4 silindir olarak?
Bahçe serisi traktörlerimiz 3 silindir.
Bahçe seriler, tarla serileri 4 silindirli.
Evet, kabinli olan modellerimizde evet 4 silindir. Evet.
Anladım. Peki bu 75 beygirde örneğin 73 beygir bahçe serisinde de beygir gücü aynı şekilde mi? 3 silindirli mi yoksa 4'e mi çıkıyor o zaman?
4'e çıkıyor. Ama zaten 73 beygir olup da bahçe serisi traktörümüz mevcut değil.
Anladım.
Hı hı.
Ama ilerleyen zamanda bu seçenekler daha opsiyonel olarak çoğalacaktır.
Olabilir, evet. Şu an için bu 8 modelle giriş yapmaya karar verdik. Dolayısıyla şimdilik bu 8 modelimiz mevcut.
Anladım. Şimdi arkadaşlar ihtiyaçlara göre bir takım bazı şeyler yavaştan yerine oturacak diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şöyle bir tanesini de içine bir bakalım. Mesela gösterge paneline. Bunların vites durumu nasıl Sercan Bey? Vites sıralaması.
Şöyle kabinli modellerimizde 12 artı 12 olanlar var.
Vites var.
Ancak sürüngen opsiyonlarla beraber 20 20, 24 20 hatta 40 40'a kadar çıkma şansı var. Aynı zamanda bütün modellerimizde elektronik shuttle, daha doğrusu tarla modellerimizde elektronik shuttle'ımız opsiyonel olarak sunulacak. Bu bahçe serisi traktörlerimiz 16-16. Aynı zamanda bahçe serisindeki 50 ve 60 beygir traktörlerimiz sürüngen vites seçeneğine de mevcut, sahip.
Peki 16 artı 16 vites standart olarak mı geliyor yoksa opsiyonel olarak?
Evet. Yok, standart olarak 16 artı 16 gelecek. İleri geri, geri mekanik shuttle'lı olarak.
Anladım. Anladım. Arkadaşlar traktörün teknik detaylarını ayrı detaylı bir videoda anlatırız. Biz şimdi genel olarak bu marka nedir, neyin nesidir bir marka hakkında bilgi almak için çektik ki bu videoyu. Şimdi bunların tasarımı değişik dedik. Hep beygir gücüne göre tasarımları değişmiş. 3 farklı tasarım gördük. Ön çeker sistemi çoğunlukla elektronik mi yoksa mekanik mi? Onu da bir soralım.
Mekanik olarak devreye alınıyor çeker sistemleri tüm traktörlerde.
Kontrolleri. Anladım. Anladım. Evet arkadaşlar Güney Kore üretimi dedik. Yanmar güvencesiyle geliyor. Bayilikler verilmeye başlandı.
Evet. Mayıs ayından itibaren teslimatlarımızı yapmayı planlıyoruz.
Anladım. Peki. Şimdi arkadaşlar genel olarak söyleyeceklerimiz bunlar. Yavaştan videomuzu bitirelim. Sercan Bey bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ziyaretiniz için.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Söylemek istediğiniz.
8 Şubat'a kadar herkesi bekleriz. İzmir Tarım Fuarı'ndayız, B Hall'indeyiz.
Anladım. Peki. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.